Yani bu sekiz yüz kupayı bir günde kalsın. Şuradan rahatsız etmemizi de alalım. Rahatsız etme. Toplu kutu açılmayacağız. Biriktirdim epey bir. Ee, yani bu aha, yetmişe kadar gidecek. Epey bir kutu biriktireceğiz. Çıkan karakter mesela efsane çıktı. Ama şunu söyleyeyim. Piper çıkarsa kesinlikle bu hesabı vermem. Çünkü diğer iki hesabımda da Piper'ım yok. Şöyle de gösterebilirim. Kulübümüze katılın. Bak, diğer iki hesabımda da Piper'ım hiç yok. İki tane Kromatik'im var. Gördüğünüz gibi Colette ve Gale var. Üçüncüsü iki Yuvarlet hesabımda ise Sandy ile e, Mortis var. Bir Piper'ım yok. Piper'ım çıkarsa vermem arkadaşlar. Tabi bu e, iki yüz abonede bu hesabı dağıtacağım. Bunu bu hesabı bir aranızdan bir kişiye vereceğim. E, bu kan bu hesabı istiyorsanız kanala abone olup e, kanala abone olup videoyu beğenip şuradan da kulübümüze e, katılmanızı istiyoruz. Kulüp etiketi de bu. Gelin arkadaşlar. E, gelirseniz sevinirim. E, bu hesabı vereceğim arkadaşlar. Akoş diye bir hesabımız sekiz yüz kırk kupalarda, kırk iki kupa. Epey biriktirdim arkadaşlar. Bunları hemen dağıtalım. Carl çıktı. Ben El Primo'yu vereceğim. Azıcık bekleyelim. Savaş kutusu zaten pek bir şey çıkacağını bilmiyorum da. Ee, e, Carl çıktı. Yani oyunda mesela ilk Rosa çıkardı. Yani bunu çok değil de iki bin kupada falan vermeyi düşünüyorum. Yani çok da biriktirememiş olabilirim. Olabilir. Videoda birazcık geciktim. Gelmeyecek herhalde. Supercell niye böyle bir şey yapıyorsun? Piper versene bana Supercell. Supercell'e bile yazdım Piper'ım yok diye. Piper ver diye. Buradan da yeni oldum. Ya bir sürü kutu açtım ben ya. Biriktirmek iki günümü aldı. Bunlar da olunca bunlar da gelecek. Açık ve net söyleyeyim. Gelin.
İnşallah bir karakteri verir yani. Biz kuzenimle darttık biçtik üç tane falan karakter vermesini bekliyoruz. Vermedi. İnsan karakter verir. Supercell. Değil kutu. Hadi veriyorsun Supercell. Karakter ver Supercell. Cell. elli yedi verdi mi? Vermedi herhalde. Vermedi. Supercell bak. Buluşacağız. Yazıyorum. Verecek herhalde. Vermedi. Aga versene ya. Karakter ver. Ben sana bu hesap şanslı olsun diye açtım. Bak Supercell. Bak sinirime gidiyorsun, vermedi. Verdi mi? Vermedi. Supercell Allah bin belanı versin. Vermedi. Yok abi o hesap şanssız bende ya. Bak bir tane taktik yapacağım. Eğer tutarsa mega kutuda tutar. Tutmazsa tutmaz arkadaşlar. Tamam mı? Bir tane mega açacağız. İsmimizi oyundaki gibi belli. Deneme mağarasına istediğim karakterle giriyor. İnşallah çıkar. Bir dakika. Ben Piper istiyorum. Ben Piper istiyorum. Bir dakika. Deneme mağarasına bildiğim bir taktik var. Ultili ultili. Ben de işe yarar. Bilmiyorum. Ben de işe yarar. Bak buradakileri hiç dokunmuyoruz. Bak internet sana gıcığım. Tamam mı? Bak. Buradaki robotları öldür gitsin. İlk bir sırasını ama. Sadece şu sırayı. İnşallah tutar. Tutarsa like atacaksınız. Tutarsa like atın. Tutmazsa da like atın. Nasıl fikir? Nasıl yapıyorsun? Şu ilk robot robotlar doğabilir. Hiç sıkıntı yok. Lan git. Şu ilk sırayı öldürüyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuradan gelip büyük robota bir tane indiriyorsunuz. Tam ulti bastığınız zaman çıkıyoruz. Çıktım bak indi. Bu indi. Bakacağız. Bekle, bu taktiğim işe yarayacak mı? İki kere bunun üstüne basacağım. Bir, iki. Arkadaşlar şuradan da Piper'ımızı. Nerede Piper? Piper'cığım ben seni çok seviyorum. Bir çıkmadın öyle hesaplarımı. beş kere de Piper'a basıyoruz. İnşallah çıkar. altı oldu herhalde. Siz beş basın.
Bakın abi. Bakın. Mega kutuyu bir seviyoruz. Mega kutum. Benim canım. Cici. Müzik geldi. Bal yapıyoruz. Eğer yani bir şey çıkmazsa arkadaşlar bu ben yani. Piper istiyoruz aga. Piper istiyorum. Bak altı yaz. Allah belanı versin ya. Allah bin türlü belanı versin ya. Hiçbir karakter vermedin mi sen Supercell? Hiçbir karakter vermedi Supercell. Supercell mal mısın Supercell? Bir karakter ver. Bana versin ya. beş saatlik şeyim gitti ya. Bir Jessie mi alabildik? Yes. dokuz karakter var aga ya. Bu hesap şanssız, ben bu hesabı sileceğim. Yapacak hiçbir şey yok. Ben bu hesabı silip bir daha oluşturacağım. Arkadaşlar bu hesabı dağıtıyorum. Aranızdan bir kişiye. Kanala abone olacaksınız. Yorum, like atacaksınız. Ondan sonra ben YouTube'la birazcık anlaşmamız var. Yorumlar kapatıyor. Eğer yorumlar açılsa yorum yapıp e, Brawl Stars'taki isminizi yazıyorsunuz. Bu kulübe geliyorsunuz. Snow. Bak kulübe etiketinden de gelebilirsiniz. Gelin arkadaşlar. Bu arada farming videosu çekmemi istiyorsanız beğenin. Beğenmezseniz de beğenmeyin ya. Allah ya. Bir Piper verseydin ya. Allah belanı versin Supercell ya. on iki tane kutu açtım ben ya. Boku bokuna mı gitti on iki? Bir, ko bir karakter ver. Ben bu hesabı sileceğim, bir daha yükleyeceğim. Aga. Olmaz. Kesinlikle olmaz aga. Bekle ben bir hesap açayım geleyim. Kutu var mıymış? Allah belanı versin. Hesabıma geçiyorum. Hadi açılacaksan açıl ya. Allah belasını versin Supercell'in ya. Bir Piper vermedi ya. Ha, istediği bir karakteri vermesini istiyorsun. De Amber'ı seviyorum. Amber ben olacak var ya. Ama biz Konya'yı haraca bağlarım ben. De ciddiyim, istediğim Piper çıkmadı. Sonra B. Nerede B? B'ciğim. Hı. B. Sonra nerede o? Byron. Efsane efsane istemiyorum. Zaten bende efsane var bir tane.
Yani arkadaşlar yani Supercell adamı sinir ediyor. Baksana ya, mal mısın ya sen? Bir sürü ya. Benim adım Helim. Hepinizi severim demek istiyorlar. Arkadaşlar kulüp kurduk, gelmediniz. Ne yapalım? Ee, buradan çıkıp yeni kulüp de kurabilirim ama buna katıldık artık. Bu da ya şu arkadaşımın şeyiymiş. Arkadaşımın arkadaşıymış. Bayağı da iyi gidiyorduk. on beş kişiyle bir günde on beş kişiye çıktık. Ona düştük düşebildiğimiz kadar. Yani biz istesek yirmi kişi olurduk ya, şu şerefsiz H J Chaos bu videoyu da izler o. Şerefsiz. Elin kulübüne gitti. Bütün hesaplarını getirdi. Tabi şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kulübün kurucusu kız ya. Ondan getirdi bu şerefsiz. <laughs> Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ya e, farming videosunu attım. Herkes demiş ki bu modu nasıl yaptın? Arkadaşlar ben bunu YouTube'da gezinirken buldum o farming no, mod mu neyse. Abinin linkini buldum. Linke gittim. Bu bir mod değilmiş. Başka bir sürümüymüş. Play Store'da artık farming yok herhalde, kaldırıldı. Yani ben de bilmiyorum. Yani yalan konuşmak gibi olmasın. Farming'le iyice aramız bozuldu. Akoş bu hesap veriyorum arkadaşlar. dokuz yani bilmiyorum. Boş boşuna zaman yapamam, kaybedemem ben bu hesabı. İstersem de girerim, e-postam var yani, sıkıntı değil. İster, istediğim zaman girerim yani, hiç sıkıntı değil. Ama büyük bir ihtimal atacağım ben o hesabı yani, işime gelmez. Supercell I D'den çıkacağım, atacağım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yani bok gibi kutu açılımı oldu. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani geç kaldığımız için de olmuyor da arkadaşlar, bir elli abonenin üstüne çıkalım. Yani videolar, e, farming videolarına acayip ilgi geliyor. Yani hiç izlemiyorsunuz. İzlerseniz sevinirim. Bakın arkadaşlar. Size şöyle bir teklifim var. Beklen. Öbür hesabıma geçip geliyorum. Şimdi arkadaşlar bak, benim U R D hesabıma geçtim. Açık ve net söylüyorum. Eğer şu videoya yüz elli like gelirse ve bir de üç yüze bak. Bunu bu hesabı altı yüz abonede vereceğim. Bak içinde efsanevi var acı. Gördüğünüz gibi efsanevi Sandy var. Mortis var. Tabi ben bunu altı bin, altı yüz, altı bin kupaya çıkartacağım ve altı bin kupadan sonra Piper çıkartacağız. İnşallah Piper çıkacak. Yani bu hesap bak altı yüz abone. Bak bu videoya yüz elli like ve beğeni, abone yüz elli bin, yüz elli e, like, altı yüz, yüz elli like, yani güzel bir yorum ve kulübe geldiğiniz şeyde, yani biliyorum bu çekilişle gidecek arkadaşlar. altı yüz abonede bu U R D hesabını veriyorum. Veriyorum. İçinde Mortis var. Sandy var, efsanevi. Pek bu hesaba önem vermiyordum. Hatta bir arada düşündüm şu Angel of Death'ten bu o Angel of Death'i ver, vereyim de bu hesaba geçeyim, bu hesap şanslı diye. Ee, epey bir düşündüm de olmaz dedim. Mortis'le bir ele oynayalım. Hiç de iyi oynamıyorum yani, pek de oynamıyorum. Deneyelim, videodayız, şansımız varsa var, yoksa yok arkadaşlar. Şurada bir Rosa var, bekle. Rosa git. Rosa git. O Mike istese alırım değil mi? Ama eceliyim ben ya. Arkadaşlar köpek sesleri için üzgünüm. Hiçbir şey yok ya. Şuraya alayım ben. Yazık ultiyi doldurdu. Böyle şerefsizlerden hiç uğraşılmıyor. Mesela ben gibi şerefsizlerden. İşte sen alırsın sen beni, biliyor musun? Bul. Vallahi ondan bul. Şimdi kim o bana şerefsizlik yapanlar? Bir tane konuyu ağzımızda bozuktu. Seni ultimi astım. <laughs> Mortis arkadaşlar dağıtacağım yani bu hesabı da vereceğim. Gördüğünüz gibi. Kutu geldi mi? Kutuya bakalım, gelmedi şerefsiz. Arkadaşlar eğer bak bu video yüz elli like üstünde gelecek. Abone e, abone sayımız tamamen altı yüz aboneyi geçtikten sonra bu hesabı çekilişle veriyorum. Ve kulübümüze de gelmeniz, yorumlara açılırsa yorumlara e, Brawl Stars isminizi vererek e, gelebilirsiniz. Hep söylesem gitsem olur mu?
Neyse arkadaşlar. Bu hesap vereceğim arkadaşlar. Ciddi ciddi vereceğim. Ama altı yüz aboneye geçtikten sonra bu like'ı bırak da altı yüz, yani yüz elli like gelirse bu hesaba. Bir de e, altı yüz aboneden sonra büyük bir ihtimal daha vereceğim bu hesabı. Başka çarem yok. Neyse. Hadi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.